Bilgi sarmaldan güzel bir polinom sorusu çözeceğiz. Baş katsayısı 1 olan, diğer katsayıları sıfırdan farklı birer tam sayı olan ikinci dereceden bir px polinomum var. Px ikinci derecedense bundan 4x çıkardım. O zaman qx de ikinci dereceden bir polinom ve qx'in baş katsayısı da ne? 1. Bu qx polinomun simetrik iki kökü var. O zaman qx dediğim nasıl bir polinom olmalı? X kare eksi 4 gibi, x kare eksi 9 gibi bir polinom olacak ki ben bunu sıfıra eşitlediğimde birbirinden simetri olan iki tane ne gelsin? Kök gelsin. O zaman qx için ne diyeceğim? X kare artı a gibi bir polinom. Ama burada a dediğimde ne olmalı? Sıfırdan küçük olmalı. Onun dışında px dediğim neymiş? Px de px'ten de 4x çıkartınca qx oluyormuş. Qx'e biz ne dedik? X kare artı a dedik. Eksi 4x'i karşı tarafa artı 4x olarak attım. O zaman px dediğim polinom neymiş? X kare artı 4x artı a imiş. Daha sonrasında ne demiş? N bir tam sayı olmak üzere rx polinomu da qx'e n ekleyince geliyormuş. O zaman rx dediğim polinom da qx dediğim x kare artı a'ydı. O zaman bu da ne olur? X kare artı a artı n olur. Bunun da neymiş? Gerçel kökü bulunmamakta. Gerçel kökünün olmaması için x kare artı 5, x kare artı 3 gibi bir şey olmalı. Yani daima pozitif olmalı ki ne olsun? Hiçbir zaman kökü çıkmasın. Buradan o zaman ne diyeceğim? Şu a artı n dediğim ifadede ne olmalı? Sıfırdan büyük bir ifade olmalı. Diyor ki bu koşulları sağlayan 10 tane px var. Px dediğim buydu. 10 farklı px olduğuna göre demek ki, hatta şuradan ele alalım. Demek ki burada 10 farklı ne var? A değeri var. Ben neyi istiyorum? N yerine yazılabilecek en küçük sayıyı istiyorum. 10 farklı A varsa, A'lar da birer negatif sayıysa o zaman A'nın yerine eksi 1'den başlayıp nereye kadar sayılar yazarım? Eksi 10'a kadar. O zaman A eksi 10 oluyorsa bunun pozitif olması için N en az kaç olur? 11 olur. N 11 olursa soru neyi soruyor? PN'in en küçük değeri. Yani P11'i soruyor. Gidip ben bu Px polinomunda x'in yerine 11 yazarsam 11'in karesi artı 4 çarpı 11 artı a gelir. Buradan 121 artı 44 artı a, yani 165 artı a olur. Bunun ne olmasını istiyorum ben? En az a dediğim eksi 1'den eksi 10'a kadardı. O zaman a'nın yerine gider eksi 10'u seçersem bu en az ne gelir? 155 gelir.